Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde enerjinin üretimi, iletimi ve dağıtımı ile ilgili bilgiler vereceğiz sizlere. Enerjinin üretimi, iletim, dağıtımında ekrandaki e, görsele baktığımız zaman generation kısmında elektrik üretiliyor. Üretim kısmı, baraj, bu enerji kaynağı ne olursa olsun, buhar türbinleri, hidroelektrik santralleri, güneş tarlası, rüzgar türbinleri. Enerji üretildikten sonra iletim hatları ile transmission dediğimiz yapıyla iletilerek şalt sahalarına gelip buralarda ne yapıyor? Dağıtım gerçekleşiyor. Tabi burada enerji üretiminde gördüğünüz gibi rüzgar tarlaları çiftliği olabilir, güneş tarlası olabilir, e, okyanuslara kurulmuş olan rüzgar çiftliği olabilir. Bunların hepsi üretim, iletim ve dağıtım üçgeninde e, alıcılara ulaştırılmakta arkadaşlar. Türkiye'deki enterkonnekte şebeke e, şemasına bakacak olursak, e, enerji barajlarda e, enerji üreten e, sistemlerde diyelim, e, enerji hatları üzerinden iletim ve dağıtım hatları ile beraber trafo ve bölge trafolara ve e, alıcılara ulaştırılmasındaki yapı görülmekte, enerji haritası görülmekte. Buna göre arkadaşlar bu harita üzerinden senaryolar yazılmakta. Bu senaryolarda örneğin barajın birinde bir tane sıkıntı olduğu zaman ya da puant yük zamanı hangisinin devreye gireceği, mantıklı bir şekilde, ekonomik bir şekilde hangisinin devreye gireceği bu harita üzerinden ne yapılabilir? Görülebilir. Hangi haritanın nereden, hangi bölgenin hangi enerji kaynağından, hangi barajdan beslendiğini bu harita üzerinden çözümlemek e, kolaydır arkadaşlar. Görüldüğü gibi yerleşim yerlerinde e, şalt sahası dediğimiz bölge şalt sahaları e, bulunmakta. Dağıtım için arkadaşlar burada görüyorsunuz. Burada burayı bir mahalle olarak düşündüğümüz zaman ya da bir ilçe olarak bu da şalt e, sahasından trafo merkezi yer almakta ve buradan enerjiler buradaki mesken ya da iş yerleri ne yapıyor? Besliyor arkadaşlar. Hiyerarşik bir yapı içerisinde dağıtımlar gerçekleşiyor. Peki elektriği biz nasıl üretiyoruz? Elektrik üretmek için çok farklı yöntemler bulunmakta. Kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtlarda yanma sonucunda ortaya çıkan kimyasal enerji yardımıyla soğutucu olarak kullanılan su ısıtarak, ısıtılarak buharlaşması sağlanmakta. Nükleer santrallerde ise soğutucu suyun buharlaştırılması için yakıt yakılarak kullanılan uranyumun bölünmesi sonucunda ortaya çıkan nükleer enerji kullanılmakta. Oluşan buhar, türbin adı verilen aygıtın kanatlarına çarparak dönmesini sağlamaktadır arkadaşlar.
Elektriği evlerimize taşıyan iletim hatları ekranda görülmektedir görselde arkadaşlar. Bu bir hidroloji elektrik santralinde enerji üretimiyle ilgili şekil. Suyu depolayan baraj, suyu türbinlere taşıyan kanal, elektrik üreten ve türbin tarafından çevrilen jeneratör, akan suyun kanatlarına çarpması sonucu dönen türbin ve baraj gölüne sahip hidrolik santralin yan kesit görüntüsü arkadaşlar bu gördüğünüz. Pardon arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi burada bir buharımız var. Uranyum, doğalgaz, petrol, kömür, buradaki kaynağımız neyse bu kaynak aracılığıyla burada bir buhar oluşmakta ve bu buhar bizim salyangoz dediğimiz e, jeneratörün miline akuple edilmiş yapı. Buraya bu buhar çarparak ya da hidro dediğimiz su kaynağı, hidroelektrik sistemlerde su kaynağı bu salyangozu çevirerek bir e, dönme momenti oluşturmakta. Dolayısıyla şaft dönmekte, dolayısıyla da türbin dönmekte. Türbüne bağlı olan jeneratör de e, dönerek elektrik üretmekte ve bu elektrik e, alıcılara ulaştırılacak şekilde bir şema arkadaşlar. Bu şema bütün enerji üreten kaynakların nasıl bir yapıda olduklarını göstermektedir. Bir simülasyonumuz var. Bu simülasyonu izleyecek olursak öncelikle. Bu nükleer enerji, e, nükleer santrallerdeki nükleer enerjinin oluşması ile ilgili yapı. Koruma kabında kontrol çubukları, birinci çevrim basınçlaştırıcı, ikinci çevirime tabi tutup türbinleri döndürerek jeneratör aracılığıyla ne yapılıyor? Elektrik üretiliyor. Tabi burada soğutma çevrimi var. Pompalar basarak yoğunlaştırmada sağlanıp sürekli bir sirkülasyon söz konusu. Farkındaysanız hep suyla ısıtma, buharlaştırma ya da soğutma işlemi gerçekleşiyor. Burada şunu doğrudan bir çıkarımda bulunabiliriz. Nükleer santrallerin kurulduğu yerde e, su probleminin olması lazım. Yani denize yakın mesafelerde olması önem arz ediyor. Bu şekilde yine e, jeneratörün yapısı görülmekte. Burada görüyorsunuz bir şaftımız var. Türbin jeneratörüne kadar giden salyangozu bu araya takılıyor. Burada gördüğünüz salyangoz aracılığıyla e, salyangoza yapılan temas noktasında dönen e, bobin manyetik alan içerisinde mıknatıs arasında elektrik üretip gene türbine, türbine de jeneratörlere aktararak bu şekilde dönüyor arkadaşlar yapı.
Bu yapı arkadaşlar, elektrik nedir dediğimiz zaman suyu verip e, hortum dediğimiz yapı ya da e, kanal aracılığıyla basınç e, oluşturmakta ve basıncın şeyiyle salyangozları çarparak voltaj ve bu kablolar aracılığıyla elektrik üretilmekte ya da bu uran nükleer olarak da şey yapacak olursak füzyon füzyon kırılmalarıyla uranyum atomu e, bölünmesiyle beraber enerji açığa çıkması elektrik oluşumudur. Türbinin ucundan jeneratör bulunmaktadır arkadaşlar. Söylemiştik ve türbin dönerken beraberinde jeneratörde bulunan dev bir mıknatısı da kablo bobini içinde döndürmekte. Böylece jeneratörde elektrik enerjisi oluşmakta. Santralde üretilen elektrik kabloları yardımıyla santralin yakında bulunan ünite transformatörlere iletilmektedir. Transformatör elektriğin voltajını üç yüz seksen kilovolta yükseltmekte ve böylece elektrik akımı uzak yerlere taşınmaya uygun hale gelmektedir. Voltajı yükseltilmiş elektrik daha sonra yüksek gerilim hatları adı verilen iletim hatları yardımıyla çok uzak mesafelere taşınabilmektedir arkadaşlar. İletim hatları yardımıyla kullanılacağı yere ulaşan elektrik bu sefer trafo merkezlerine sokularak elektriğin voltajı önce üç yüz seksen kilovolttan yüz elli dört kilovolta, daha sonra da yüz elli dört kilovolttan otuz dört buçuk kilovolta indirilmekte ve yerleşim alanlarına gönderilmektedir. Yerleşim alanlarına ulaşan elektrik akımı evlerimize gelmeden önce son olarak dağıtım trafolarına girmekte ve otuz dört buçuk kilowattlık voltaj bir kez daha düşürülerek sıfır virgül dört yani sıfır nokta dört kilowatt'a indirilmektedir arkadaşlar. Böylece elektrik evlerimizde kullanılabilir bir seviyeye düş hale gelmiştir. Dağıtım transformatörlerinden çıkan elektrik kablolardan akarak evlerimize ulaşmakta. Elektrik sayacımızdan geçtikten sonra ampuller, televizyonlar, fırınlar vesaire çalıştırmamızı sağlamaktadır. Enerjinin üreticiden tüketiciye ulaşırken geçtiği aşamalar blok şema halinde ekranda görülmekte. Üreticiniz, enerji üreticiniz ne olursa olsun, iletim hatlarıyla beraber şalt sahalarına burada otuz altı kilovolttan on beşe, sonra sonra altı nokta altı kilovolta düşürülerek e, dağıtım trafoları, dağıtım merkezlerine enerji gelmekte. Burada da tekrardan <coughs> Trafolarda bu gerilim düşürülerek iki yüz yirmi volt seviyesinde e, evlere ne yapılıyor? Enerjinin nakli söz konusu. Enterkonnekte şebekenin şeması ekranda görülmekte arkadaşlar. Ring şebeke dediğimiz kavram arkadaşlar. Bu ring şebekede görüldüğü gibi farklı baralardan, trafo merkezlerinden enerjiler gelmekte. O bölgenin enerji noktasında ana trafo merkezlerinde ya da gerisinde herhangi bir yere sıkıntı olduğu zaman bu ring şebeke dediğimiz kavramla farklı noktalarda nedir? Buralar beslenebilir. Örneğin A noktasında A noktasında bir enerji kaynağı olarak var ise bir şey, bir sistem, bir alanı beslemekteyse komple sistemde A noktasında herhangi bir problem olduğu zaman bu A noktası bağlı sistem artık B noktasında ne yapılabiliyor? E, beslenebiliyor. Buradaki gerilim seviyesi yine üç yüz seksen girip altmış altı kilovat'a düşürülerek ana bara gerilimleri farklı bara gerilimlerinde gör, görebiliyorsunuz. yüz elli dörtte, altmış altıda, otuz dört buçukta böyle bir şebeke ortak çalışması hangi durumda ne sıkıntı olursa o şekilde çalışabiliyor. Dallı dal budak dediğimiz e, şebeke burada görüldüğü gibi S bir, S iki, S üç büyüklük sırasına göre konulmuş. Buradaki kollarda dağılım söz konusu, enerjinin akışı veya arıza durumlarına göre sistem karar vermekte. Çift besleme, bir trafo hatı bölücü, bölücü ayrıcı kısımları var arkadaşlar. Bir trafo binaları var gördüğünüz üzere. Bu trafo binaları çift besleme yaparak arkadaşlar bu noktada herhangi bir olumsuz durumlarda bir diğerinin yerine geçebilecek yapıda. Trafo köşklerine bakacak olursak uygulama alanları, trafo merkezleri, dağıtım merkezleri şeklinde. Şimdi kule tipi trafo binası ekranda görünüyor. Bunlar arkadaşlar buraya enerji yüksek gerilimde gelmekte. Daha sonra e, dört yüz volt gibi sanayinin ihtiyacı olduğu ya da evlerde kullanılan dört yüz volt, üç fazlı dört yüz volt gerilimde enerji üret-, enerjiye düşürülen trafo merkezleri. Şekilde görüldüğü gibi yine bir trafo merkezinden ama bu beton tipi arkadaşlar. Tabii bunlar tiplerine göre de değişiklikler göstermekte. Görüldüğü gibi bu yapılarda yüksek gerilim buradan girdi. Bir kesicimiz var. Daha sonra burada farklı noktalarda çıkışlarımız var. Kumanda panosu var. Alçak gerilim ve yüksek gerilim kumanda panoları var. Bu şekilde e, çıkışlarda yükleri besleyecek seviyede bir blok çizim şeması arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orta gerilim ve alçak gerilim dağıtım trafo binalarının tarihsel gelişimine bakacak olursak bin dokuz yüz elliye kadarki olan yapı görüyorsunuz. Dağıtım trafoda köşklerin tarihi evrimi artık boyutlar e, daha kule şeklinden daha yatay şekilde dönüştürerek daha da küçük yapılara teknoloji gelişmesiyle ilgili olarak arkadaşlar.
Şimdi bu e, köşk tipi monoblok merkezlere bakacak olursak da ekranda görülmek, e, görül, görülüyor. Bu merkezlerin içleri açıldığında içlerindeki e, trafoların, kesicilerin, ayırıcıların, kumanda ve elemanların yapısı görülmekte. Burada da dışarıdan görünüşü görülmekte arkadaşlar. Bunların içerisindeki teknik olarak ölçümleri, trafo bölümü, orta gerilim, alçak gerilim, panoların bölümleri, şeması, çizimleri vesaire her şey yüksekliği üstten görünüş olarak ekranlarda görülmekte. Yine farklı bir tip için aynı şekilde ölçüler ekranda görülebiliyor. Daha sonra köşk tipi dediğimiz R M O hücrelerinin yapıları ekranda görülmekte. Bunlar hep e, gerilim seviyeleri yüksek olduğu için ölüm tehlikesi bulunan trafo merkezleri, yetkililerin dışında girişler izin verilmiyor. E, bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Kompakt dediğimiz yapı arkadaşlar yeraltı merkezleri. Ekranda gördüğünüz üzere e, normalde e, yerin üstünde yapılan yapılar artık yerin altında yapılarak e, gündelik hayatı çok etkilenmekte ya da e, görsel olarak bir kirlilik oluşturmakta. Gördüğünüz gibi iki tane duba gibi yapı var. Onlar da havalandırma kanalları. Bu şekilde yapı arkadaşlar. Yerin altına gördüğünüz gibi merdivenle inilerek e, trafo merkezinin yerin altında bu işlemler gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz üzere e, burada önlemler alınmakta fayda var. Çünkü e, herhangi bir su e, basması durumuna karşı vesaire önlemler alınmış durumda. Ekranda işte e, havalandırma için, baca e, yapısını dışarı atmak için içerideki hava, kirli havayı vesaire bütün her şey düşünülmüş. Farklı bir e, yeraltı trafo merkezinden görüntü. Şimdi burada klasik sistem mod binaların yapımıyla prefabrik sistem kök binaları ve trafo merkezlerinin yapımı arkadaşlar. Bunlara birbirine karşılaştıracak olursak normal bir zeminde minimum yüz elli santimetrelik bir temel çukuru gerektirmektedir. Diğeri ise doksan santimetrelik bir çukuru gerektirmekte. Bina yapımında kablo kanalı ve kablo giriş çıkışı için uygun geçişler hazırlamak gerekmekte. Diğerinde ise kablo kanalı sistem içinde oluşarak e, personel çalışması son derece uygun güvenli bir ortam sağlamaktadır. Kablo girişleri önceden tasarıma gerek kalmadan istenilen yönden giriş çıkış yapabilmeyi sağlamaktadır. Diğerinde arkadaşlar şantiye şartlarında su geçirimsiz beton dökmek mümkün olmamaktadır. Şantiye şartlarında hazırlanan beton kontrolsüz ve güvensiz olmaktadır. Her boyutta binada drenaj ve e, drenflex boru ile sağlanmakta ve kabloların su ile teması olmaz. Kullanılan beton su geçirimsizdir.
Testleri de bulunmaktadır. E, klasik sistemde kiremit çatılar sert rüzgarlarda uçabilir, kırılabilir, çatlayabilir ve bu yüzden sık bakım gerektirmekte. Prefabrik sistemde ise çatı betonu su geçirimsiz özel betondur ve uzun ömürlüdür. Bakım gerektirmez ve ayrıca artı seksen eksi kırk derece kontrollü çatı tecridiyle kaplanmaktadır. Klasik sistemde patlama anında çatının yangın ihtimali vardır. Pat, e, prefabrik sistemde patlama anında hava kanalları görev yapar ve gazı drene etmekte ve yangın ihtimali bu durumda bulunmamaktadır arkadaşlar. Klasik sistemlerde yapılan mod binaların demir sayılarını ve demir bağlamalarını kontrol mümkün olmamakta. Prefabrik sistemlerde ise dökümlerinde demir kontrollüdür ve dışarıdan hazırlanan demir donatı ankrajları ile bütün olarak kalıbın içine yerleştirilmekte. Klasik sistemlerde binada yapılan topraklamalar kontrollü değildir. Prefabrik sistemlerde bina ve binada kullanılan her ayrı birim sistem gereği topraklanmaktadır. Klasik sistemlerde şantiyede hazırlanan beton, beton santral marifeti ile hazırlanmadığı için kontrolsüz ve güvensizdir. Prefabrik sistemlerde ise kullanılan beton, santral beton olduğu için e, güvenli ve betonun laboratuvar çıkışlı mukavemet testleri alınmaktadır. Klasik sistemlerde şantiye ortamında hazırlanan betonun ısı kontrolü mümkün değildir. E, prefabrikte ise dökülecek betonun ısısı dokuz derece ile otuz üç derece arasında olmalı ve hava şartlarına uygun hazırlanmalıdır. Ee, soğuk hava şartlarında sıcak su, sıcak hava şartlarında soğuk su ile hazırlanan beton kullanılmaktadır. Klasik sistemlerde kalıp demir ve betonda usta inisiyatifi vardır. Ama kalıp demir ve betonda prefabrikte ise proses kontrol vardır. Bina, e, klasik sistemlerde bina ilk yapıldığında büyüklükte kullanılır. Prefabriklerde ise prefabrik mod binaları ilk kurulumdan sonra hücre ilavesi gerektiğinde bina boyu büyütülebilmektedir. Klasik sistemde bina kurulduğu yerde kullanılır, taşınamaz. İlk kurulduğu prefabrikler ise ilk kurulduğu yerden istenildiği gibi başka bir yerde ne yapılabilir? Taşınabilir. Yine farklı mod birde e, trafo merkezinin görünümü arkadaşlar. Mod iki ve üçte de farklı standartlarda. Bunlar hep standart arkadaşlar. E, TEDAŞ'ın, TEİAŞ'ın veya TEK'in diyelim e, istemiş olduğu öncedeki standartlar. Bu standartlara göre neler? Trafo merkezleri oluşturulmaktaydı. Büyüklüklerine göre. Bu sistemlerde bir yürüme platformu mutlaka standart olmaktadır. Mobil trafo merkezlerinde sacdan da bu işlemler yapılabilmekte. Ya da görüldüğü gibi hareketlilik noktasında da e, bölgesel ihtiyaçlar noktasında bu sistemleri e, tekerlekli yapıda oluşturulabilir. Elektriğin iletilmesini sağlayan şebeke varlıklarına bakacak olursak varlar arkadaşlar. Ekranda görüyoruz. E, üç farklı renkte bara sistemini mavi, sarı ve kırmızı. Aynı cins gerilimlerin toplanıp dağıtıldığı iletkenlerdir baralar. Bakır ve alüminyum malzemelerden imal edilir. Dağıtım tesislerinde dikdörtgen kesit barlar kullanılır arkadaşlar.
Biliyorsunuz arkadaşlar e, alüminyum barlar e, bakır suyuna batırılarak dışı bakır gibi görünür ama alüminyum görünür, içi alüminyumdur. Bir de sırf bakır barlar vardır. Şimdi bunlar kesitleri olarak kırka beş milimetre kare, elliye beş milimetre, elliye on milimetre kare, altmışa on milimetre kare şeklinde boyalı ya da çıplak şeklinde çeşitleri vardır. E, şimdi burada boyalı e, şeyi kesitine göre dayanabileceği akım seviyeleri de görülmekte. Burada e, örneğin altmışa on milimetre kare bakır çıplak e, şey e, iletken bin yüz amper dayanırken aynı şekilde alüminyum sekiz yüz doksan amper dayanabilmekte. O yüzden alüminyum fiyatı bakıra göre biraz daha uygun olduğu için e, akım seviyesi de o oranda düşük arkadaşlar. O yüzden bu parametreleri ne yapmamız lazım? Bara kesitleri ve akım taşıma kapasitelerine bakarak tercih yapmakta fayda var arkadaşlar. Bara sistemleri e, yapılarak işte tek bara sistemi, çift bara sistemi, ana bara ve transfer bara şeklinde e, çeşitleri vardır. Bu e, tek bara sistemin ekranda şemasını görüyoruz. Bunları e, bu tek bara sistemi de farklı gerilim seviyelerinde bara yapıları var. on beş nokta sekiz kilowatt, e, daha sonra otuz dört buçuk kilowatt şeklinde. Farklı ring devreleri burada görülmekte. Onlara göre otuz altı kilowatt e, gerilim seviyelerinde e, hatlar oluşturulmakta. Çift bara sistemi ekranda görüyorsunuz. Birinci ve ikinci bara şeklinde elli on bakırdan oluşturulmuş kuplaj barası ve ring devresi var. İki tane gördüğünüz gibi. Bu yapılar arkadaşlar e, bara sistemlerine çeşitli olarak yer almakta. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde enerjinin üretimi, iletimi ve dağıtımını e, işlemiş bulunmaktayız. Sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.